Üf. Ne kadar sıkıcı bir gün ya bugün. Ben kankamla buluşmaya gidiyorum. İyi, bütün sıkıntıyı zaten sen bozuyordun ya. Ne dedim ya ben az önce? Uf, keşke birisi arasa da kanka ben senin evine geliyorum dese. Dolulululu, dolulu, dolulu. <laughs> Alo kanka, ne yapıyorsun? Kanka cevap ver.
Kanka, kanka, kanka. Bak ben biraz mutsuzum. Arkadaşım beni bırakıp gitti ama e, moralim yerine gelsin diye seni aradım.
Bizim eve gelsen ben de çok sıkılıyordum.
Ha tamam tamam. E, geleyim zaten en iyi arkadaşım sağ olsun, sağ ol yani. Neyse geliyorum, hatta e, hatta kapının önündeyim.
Rica ederim. Ne? Gerçekten mi? Ay, yoga matı düştü. Neden gidemiyorum? Ay. Aa, çiçek düştü. Ay, aa kanka sen buradaymışsın. Merhaba.
Merhaba. Ha, merhaba, merhaba. Sen teyzem oluyorsun galiba. Senin çocukların varmış, annem hep bahsetti. Ben onlarla oynamak istiyorum. Neredeler?
İçeride tatlım.
Ha, anne hemen geliyorum, beni tutmayın.
Kızım benimle geliyorsun. Hayır.
Ama anne.
Geldik.
Evet kızım, şimdi oynayabilirsin e, arkadaşlarına. Tamam. Tamam. E, merhaba, senin ismin ne?
Merhaba, benim ismim Lili. Benim ismim de Oliver.
E, sana sormamıştım ama senin ismin de güzelmiş. Benim ismim de Ruby.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de.
E,
Ay.
ben de memnun oldum.
Ben seni oyuncak odamıza götüreyim mi?
Olur. Nerede?
Alt kattadır, götüreyim.
Tamam anne, biz gidiyoruz. Bye.
Bye bye.
Bye bye.
Hadi gelsene Oliver.
E, kanka onun gelmesine gerek yok ki.
Geldim. Neden ya? Neden gelmesin?
Tamam, bir şey demedim. Hadi biz çıkalım.
Tamam. Ben de geldim. Gidelim alt kata. İşte geldik.
Nerede hani oyuncak oda?
İleride.
Hadi gel gidelim.
Aa, şu tuş burayı kilitliyor.
Şu tuş ne?
Şuraya slime'ımız düşmüş. Her neyse. At gitsin. <laughs> Gel buradan gidiyoruz. Ay, açayım mı? İşte. <laughs> Ay, işte burası.
Wow canına. Gözlerim kamaştı. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederiz. Gel buraya oturabilirsin.
Aa, aa, buraya televizyon mu yaptırdınız?
Evet, burada bir tane televizyonumuz var.
Vay gibi sizi var.
Gel beni bekleyin. Bak burada da bu hipograf. Bak bundan hipograf var burada.
Wow, binebilir miyim?
Tabii ki de binebilirsin.
Teşekkür ederim. Neden bilmem
Tamam, istediğin zaman gelebilirsin bize. Bak buradan da panelcik var.
Aa, çok tatlı
Güzel. Bak şurada ileride de eşyalarımız var. Bak Frozen var.
Wow.
İyi misin? Ne yapayım, yiyor?
Evet,
Popcorn yiyeyim mi sen?
Popcorn yiyor. Popcorn istiyorum. İnşallah gerçekten
Al bakalım. Bu da bana, bu da Oliver'a. Hmm, tadı çok güzel değil mi?
Tabii bakayım tadına.
Evet.
Köpek gibi şey oldum ama çok güzel tadı.
Külahı da yeniyor onun sanırım.
Aa, öyle mi? Hmm, külah dondurma külahı gibi değişik bir şey ama çok güzel onun tadı da.
Evet bence de. Frozen verelim mi de bardak bitmiştir. Ben bardak getireyim.
Peki.
Geldim. Al Oliver kafamın üstündekini. Tamam aldım da bu ne yani? Gariban bardağı gibi bu da.
<laughs>
Neyse. Neyli istiyorsun Oliver? İlk ben sana koyarım. Ee, ben yeşil istiyorum, elmalı. Tamam koyayım. Ay koyamadım. Koydum. Aa, ama üşüme, sen daha benden daha küçüksün. Sen neyli istiyorsun?
Ben çilekli alayım. Diğer yeşil olan birazcık midem bulandırıcı gibi gözüküyor.
Bence de. O yüzden ben hiç yemiyorum. Bu arada senin adın neydi? Üzgünüm ama hatırlayamadım da.
Ruby senin?
He, Lily.
Ben de. Ha, çok tatlısın.
Ben de çilekli alacağım. Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın. Doldu mu? Doldu. Sen de doldurayım. Ah, tamam. Ay, istiyorsan çizgi film izleyebiliriz.
Annem bana saatte izin veriyor ya. Saatim geldi mi bilmiyorum.
Ay annem boş ver ya. Annenin sözüne mi güveniyorsun gerçekten?
Ee, aslında bilmiyorum ama dinlemediğim zamanlar annem bana çok kızıyor. Resmen bir kere Ya bakamıyorum.
Boş ver, bizim evimizde istediğin kadar bakabilirsin. Hatta ikinci katta bilgisayar odası var.
Ve ben bilgisayar oynamayı bilmiyorum. Bana öğretir misin?
Tabii tabii ki de öğretirim.
Ben gelip oynadığım için de gidelim artık.
Evet, artık dört kapı bitti artık.
Sen onu nasıl
Ay, ay, ay. Oliver, iyi misin?
Yeşilin kötü olduğunu bilmiyor muydu?
Hayatımda ilk defa yeşil görüyorum.
Ben de mide bulandırıcı yedim ve bence oldu.
Iı, tadı iğrençmiş. Ben de bunun gibi sıkıcı.
Neyse ben reklamımızı... Ay!
Oliver, bir daha içsene. Ay, durun ya. Oliver, ver şu kendini ben. Hop.
Ay çok harika bir görüntü evet.
He, ben de beklesenize. Beni neden hiç beklemiyorsunuz?
Ya sen erkeksin ama neyse neyse. Hadi gidelim o zaman biz.
Ay, üçte değil, ikideydi.
Görünce sinirliyim.
Vay, burası yıldızlar. Ay. <laughs>
Vay burası yıldızlar. Vay yıldızlar. Çok güzel gözüküyor. Yıldızlarla dolu her yer.
Evet, annemden gizli yapmıştık. Annem çok kızdı. Hatta yüz abone videomuzda da bu çıkmış. Evet, o zaman ilk defa görmüştü.
Vay, vay siz yüz abone mi oldunuz? Vallahi şimdiden kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Ne?
Ay, utandım şimdi, utandım. Utandım, utandım. Çok kötü utandım. <laughs> Kanalın ismi ne?
Adı ay <laughs> adı Toca Life Moony.
Kesinlikle takip, kesinlikle takip, kesinlikle takip edeceğim Moony.
Teşekkürler. Benim adım Moony değil ama annemin adı Moony.
Ha, pardon, pardon. Pardon.
Bak burası.
Vay, ilk defa bu kadar büyük. Oo, ilk defa bu kadar büyük bir bilgisayar görüyorum. Tuşları da rengarenk.
Evet, rengarenkti. Evet. Annem burada genelde videosunu editliyor. Hem de deniz manzaralı. Çok güzel. Şurada ışıklar var. Şurada da kameraları var. Üstteki kamerasını aldı işte.
Tamam. Tamam, tamam, anladım, anladım.
Anladım ben. Ay, yoruldum ben ya. Neden bana sürekli dışlıyormuş gibi davranıyorsun?
E yok canım, ne dışlayacağım.
Neyse ben e, bilgisayarın başında otururum.
Of ya, bu erkek işini çok mu abartıyorum? Yok ya, ben haklıyım, hiç de abartmıyorum. Hı. Hı.
<laughs> Ay çok eğlenceli değil mi? Baksana mikrofonlar da var. Mikrofonlarla oyunlarda konuşabiliyorsun.
Öyle mi?
Ay, evet öyle. <laughs>
Tamam. Ay, e, oy, hadi oyun oynayalım o zaman birazcık. Sonra e, benim birazcık karnım acıktı da sizde atıştırmalık bir şeyler varsa yeriz.
Tabii ki de vardır, tabii ki de. <laughs> Ay, tamam.
Şimdi akşam olmuş şey gelmiş. Şey gelmiş, hava gelmiş.
Bak. Ak, havada iyice kararmış. Baksana deniz çok güzel gözüküyor.
Aa evet, size deniz yakın galiba. Bir gün gidelim.
Alır. Annemlerden gizli bugün akşamleyin girebiliriz.
Aa süper ki ben böyle gizli işleri yapmayı çok seveyim.
Ben de severim ama Oliver hiç sevmiyor. O zaten uykusuna düşkün biri, o uyuyor.
E, neyse yemek yemeye gidelim mi şimdi? Bayağı oldu çünkü.
Olur. Çocuklar yemek vakti geldi. Ha bir de şey, siz bugün bizde yatıya kalacak mısınız? <gasps> Anne bizim odamda kalabilir miyim? Ben onu çok sevdim. Ben de hiç sevmedim. E, ben de çok sevdim. Gıcık. E, çok iyi anlaşmışsınıza benziyor. Alt katta sizi bekliyorum. Tamam anne, dur bir dakika. Ben ona güzel bir kıyafet vereyim. Üstü batmasın, sonra üzülür.
Teşekkür ederim anne işin için. Zaten biz de tam yemeğe gelecektik.
Aa dur, bu mutfak üst kattaydı. Neyse ben yemekleri getiriyorum.
Tamam.
Hadi bakalım. Anne ya, ben çok sevdim bu kızı. Çok güzel. Bu benim akrabam oluyor ama çok uzaktan oluyormuş. Evet, çok uzaktan akraban oluyor senin. Ee, Ruby'di değil mi kızım? Yani tatlım.
Evet Ruby'di.
Az görüşüyorsunuz o yüzden öyle oldu. Her neyse. Ruby ben seni çok sevdim o zaman.
Ben de seni çok sevdim. Bundan sonra sık sık görüşelim.
Kanka diyorsunuz. <laughs> Aa, ay. <laughs>
Aa tatlım hoş geldin. Arkadaşlarınla nasıl geçiriyorsun? Vay anneni hiç özlemiyorsun. Hiç yanıma gelmiyorsun.
Anne valla. Ay. <laughs>
Anneciğim valla ben arkadaşlarımı çok sevdim. Özellikle de... Neydi ismin ya?
Benim adım Lili.
Unutuyorum sürekli.
Lili, Mi, Lili Mia.
İki adım var.
Ben iki adımı zaten bir adımı tutamıyorsam iki adımı hiç tutmam. Lili desem yeter herhalde.
Tamam Lili desen yeter. Ben de zaten onu kullanıyorum. Mia'yı kullanmıyorum. Ama ikisini de kullandığımda oluyor. Mia da çok tatlı oluyor bazı yerlerde.
Tamam Lili. Ee, Lili'yi de çok sevdim. Özellikle Lili çok tatlı Lili'yi çok sevdim yani. Tek kelime Lili, Lili çok harika biri. Gerçekten YouTube kanalına abone olacağım anne. Ve e, birlikte video mu çeksek hatta sonra?
Sonra çekersiniz kızım sonra. Benim video, benim bir tane video fikrim var zaten. Sevmekte fikir misin? Çocuklar bu arada biz sabahlayacağız. Siz sabahlamıyorsunuz. Tamam mı? Ben yemekleri şimdi getiririm. Burada zaten sizin tabaklarınız var. Ben hemencik bir tane de Ruby için tabak getiririm.
Bir dakika bir dakika dur. Ee, dur dur dur. Anne ne oluyor anne? Anne şu an şaşkın emoji olmak üzereyim. Dur anne. Anne ben de olmak istiyorum.
Ben de!
Ben de diyorum anne. Ağlayayım, kızayım, harbi tüm emojiyi giyeyim. Anne. Bak ağlama bak ya.
Çocuklar durun!
Anne. Ben de olmak istiyorum. Biz de olmak istiyoruz. Bak Oliver olmazsa da olur. Biz Lili ile olalım yeter.
Ya hayırdır kardeşim ya? Erkek hakları diye de bir şey var.
Ha, erkek adıymış, erkek adlıymış. Ben dürüst bir kızım. O yüzden dürüstlüğü şimdiden söylüyorum. Ben seni hiç sevmedim çocuk. Tamam mı?
Sevmezsen sevme be. Hmm, çok üzüldüm aslında. Hı, kızdım. Hı, üzüldüm. Hı, kızdım. Hı, üzüldüm. Hı, kızdım.
Çocuğa bak, beyinsizlik yaşıyor. Allah Allah. Hı.
Kanka dur. Kanka kanka dur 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 dur. Kanka dur, ne yapıyorsun? Vallahi siz tartışın, biz hiçbir şey yapmayacağız. Biz burada cupcake'lerimizi yiyeceğiz, bubble tea'lerimizi içeceğiz. Siz hiçbir şey yemeyeceksiniz tabii ki de.
Şimdi kendimi hak, hak, haklı olduğumu sana göstereceğim. Şöyle bakayım. Kardeşim senin ne konularda kızgın ediyor, sinir ediyor. Düşün bir düşün.
Neyi düşüneceğim be? Kardeşim beni hiç gıcık etmiyor bir kere. Bana bebek muamelesi yapıyor o kadar.
Peki Lili senin kardeşin nasıl sinir ediyor?
Bazen çok uykucu oluyor. Ondan sonra çok bebeksi davranıyor o kadar.
İşte onları düşün. Onları düşün de sinirlen. İkimiz de sinirlerini çıkartırız onlar.
Şey, bunu yapmamıza hiç gerek yok aslında. Tamam arkadaşım, bunu sonra yaparız. Akşamleyin yaparız bu kavgayı. Annemlerin yanında böyle bir şey yapmayalım. Tamam mı tatlım?
Ben, ben kaç yıllık Ruby'yim ve sakinleşmeyi de bileyim. Tamam, sakinleştireyim.
Bunu sonra halledeceğiz. Kardeşim hiç ciddi değilsin. Bazen altına yapıyorsun, bazen yapmıyorsun. Hala bez takıyorsun. Hiç ciddiye alamıyorum seni. Biz dört yaşındayız. O daha iki yaşında bir kere, tabii ki de yapar.
Ha.
<laughs> Her neyse çocuklar, siz burada tartışın, biz bubble tea'lerimize gideceğiz. Ha, ben, bir de size e, Moni teyzeniz... Ay sen, ben niye seni konuşturuyorum ya?
<laughs> Orası baştan.
Neyse.
Neyse çocuklar, e, biz Moni teyzenizle güzel bir bubble tea içelim. Böyle noktacıkları patlatalım ağzımızda yani şeylerimizi. Öyle yani çocuklar, sizler de tartışıyorsunuz. Tartışın, ben kanka çoşunla birlikteyim yani.
Aynen. Çocuklar ayrıca ben size kek koyarım birazdan. Hatta şimdi koyayım gelin. Kek yiyecek. Arkadaşlar el yapımı... Ay çocuklar bir tane el yapımı tatlı yaptım. Umarım seversiniz. Vay o neymiş ya? <laughs> Ne? <laughs> Kesin güzeldi kesin. Evet kesin güzeldi anne. Umarım güzeldir. Neyse ben de şuraya oturayım. Ay. Kardeşim bence sen bebek koltuğuna otur. Senin boyun yetmez.
Ay evet yani iyiliğini düşünüyorum. Sakın kızma da yani iyiliğini düşünüyorum sonuçta. Ben bir yetişkin olarak orada oturmam gerekiyor. Yani bak iyiliğini düşündüğümden söylüyorum bak iyiliğini düşündüğümden. Şimdi oradan düşersin denize çakılırsın, bir de yüzmeyi bilmiyorsun. E, bildin diyelim derinlere falan düşersin. Haritadan bir köpek balığı falan e, kapar mapar. Yani maazallah Allah'ına kavuşursun. O yüzden bence sen bebek mamasına uygun, sana daha uygun olduğunu düşünüyorum. Son kararım.
Ee, neden, neden öyle dedin ki ya?
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Çekil sen şuradan. Sen bebek koltuğuna otur. Biz de şuraya oturalım.
Ya iyiliğini düşündüğümden söylüyorum yanım yani. Üzülme.
Al bakalım tatlım. Sen çilekli mi istersin tatlım yoksa yani Ruby'ye konuşuyorum yoksa çikolatalı mı?
Ee, ben çilekli alayım anne ya. Ay pardon teyze ya. <laughs> Teyze yarısı annedir. <laughs>
Evet tatlım hiçbir şey olmaz. Boş. Al bakalım. Ee, Oliver'dı değil mi ya?
<laughs> Anne ben senin çocuğunu nasıl unutursun ya? O tabağın üstünde de oturmuşum zaten. Git tabak sen de.
Duygusal çocuk. Kardeşim oldu bir de ağla ya. Abartma lütfen. Hem o senin iyiliğini düşündüğünden falan öyle dedi.
Ay çocuk haklı, bu teyzem var ya, bu teyzem senin var ya çocuğum, bu annem var ya senin, beni de unut. Bu teyzem var ya bu teyzem, bu annem var ya bu annem bana da aynısını yaptı. Çocuk boşuna üzülmüyor yani. Beni de unuttu bu annem teyzem falan yani.
Bu arada ben tabakları denizin altına attım. Kızım neden yapıyorsun?
Bir dakika, sen kendi kızını konuşturmadın.
Neyse boşver. Anne bu arada biz attık. Yani şurada bir yerde arkada duruyor onlar, o yüzden.
Anne siz niye bağırıyorsunuz? Bir susun, bir susun, bir sus.
Neyse çocuklar.
Ya ben bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Ya ben bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Ben diyeceğim. Denize gidebilirsiniz biliyor musunuz mu?
Olur dur. Bu heyecanımı sonuna saklıyorum da bir şey diyeceğim.
Da.
Çocuk sen oraya nasıl geçtin? Sen oraya nasıl geçtin? Bak düşeceksin. Allah korusun. Ölüyorsun tabii. Ölüyorsan bir şey olmaz da tabii Allah. Ee, yani, e, yani sen üzülme şimdi, düşersin mesela. Sonra köpek balığı dediğim gibi hartadan şöyle bir yer seni. O yüzden sen buraya geç.
Ya zaten şimdi gideceğiz ya. Bebek muamelesi yapmayın bana. Ay, ay ne oluyor be?
Sana sana bebek muamelesi yapmıyorum. Çık sen bir bebeksin. Ay anladın artık.
Vallahi ben hiç karışmıyorum. Bu arada ben size mayolarınızı veririm şimdi, bekleyin.
Ama annem bana moya getirmedi ki.
Veriyorum. Ben sana kızımınkinden veririm, olur mu? Umarım olur da sana.
Ali ama Olivia'nınkinden verme. Şortla gezemem yani.
Neden Oliver'ınkinden vereyim? Zaten o sana küçük gelir.
<laughs> Doğru, o bir bebek olduğu için.
Kanka çok abartmadın mı ya? Bebek olayını bir tek altına bazen çok olmadık yerlerde kaçırıyor, biliyor musun?
Ya tamam kanka ya. Üf, ben uğraşıyorum onunla. Boş ver sen ya.
Bazen de çok gıcık oluyor. Mesela A V M'de şov gösterisi yapıyoruz. Bir bakmışız altına yapmış.
<laughs> Kız dedikodusu. Ay kanka bir şey söyleyeceğim. Bu denizde de yapmadı mı? İğrenç iğrenç.
Annem deniz bezi takmayı unutmazsa yapmaz.
Teyze! Teyze, teyzem neredesin? Teyze!
Efendim tatlım.
Evet sakın bak bir yorgunlukla e, sabahlayacağız falan derken gece bezi takmayı unutma. Biz onun çişli denizinde yüzemeyiz. Bu bir aya yaptım mı hiç denizin tuvaletine?
Valla em, biz onun bezleri kalmadı, üzgünüm ya, takamam yani.
Pardon ben bilmiyorum. Bye.
Ya kanka ya boş ver boş ver boş ver. Bir şey olmaz hem. Yaparsa hemencik kaçar hem de komiklik olur. <laughs>
Iy, neyse ben onunla bir şekilde dedikodu madikodu yapar şey yaparız. Neyse neyse tamam.
Hadi tamam ben alıyorum mayoları. Sakın benim bikinilerime bakma tamam mı? Özel kıyafetlerime de bakma bakamazsın.
Aa, senin bikinin mi var? Kaç tane bikinin var? Bir bikiniyi de ben giyeyim bari.
Annem bikinileri yıkamaya atmıştı, onu unuttum pardon. Bikini yok ki. Neyse bir alır o. Geldim ben. <laughs> Her neyse kızlar bunlar da sizinkiler. Tamam biz giyinelim gel.
Kızlar emredin.
Evet.
Erkek sakın giyme.
Giyelim biz. Şurada.
Ay, çantayı içinde giysek ne olur?
Neyse. Geldik biz. Biz taçlarımızı şuraya bıraktık. Evet. Ay ne oluyor be? Tamam gidelim o zaman.
Anne! Ay teyze sen misin?
Aha.
Anne teyze biz gidiyoruz denize.
Tamam. Ay.
<laughs> Tamamdır kızım. Ee, mayolar. Oo, bakıyorum bakıyorum aynı olmuşsunuz.
Evet aynı olduk. Sen üstünü mü değiştirdin? Evet ya ben.
Evet ya, böyle bir rahat şeyler giyeyim de. Annen de bula bula bana erkek kıyafeti buldu herhalde bir üst şey. Aa.
Kanka yok yok. <laughs> Her neyse gidelim. Oliver sen boğulmaz mısın? Senin kolluğun yok.
Ya alçaklarda. Ay.
Ya alçaklarda yüzebiliyorum bir kere. Her neyse gidelim.
Tamam. Bu kızı hiç sevmedim. Bu da çok kötü.
Hadi gidelim.
Bu arada denizlerde düğün yüzmeyin, tamam mı? Ben yüzemem çünkü.
Tamam tamam. <laughs> Yüzmek.
Ana şarjım yirmi. Burası da ne kadar uzakmış yani. Evimizden de gözüküyor ama uzakmış. Camdan atlasam yeterdi.
<laughs> Her neyse gel girelim. Çok derinlere giymeyin.
Tamam. İstersen denizdeyiz.
Bak şu bak şuralarda ay bak şuralarda yapabilirsin. Oralar derin değil, hem sığlaşmıyor da. Biz şurada derinlerde yüzeceğiz. Şıp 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 şıp. Aa, deniz oyuncaklarını getirmeyi unuttum. Her neyse.
Nefes tutma yarışı yapalım mı?
Olur. Gel Oliver, burası derin değil. Hop biz de alıyoruz. Oliver sen de hakem olursun. Oy Oliver iğrençsin.
Niye suyun altında nasıl konuştun?
<laughs> Boş ver. Ay Oliver iğrençsin gerçekten, aşırı iğrençsin.
Çiş mi yaptı yoksa?
Yok. Yok yok. Benim kardeşim böyle iğrenç biri değildi.
Midem bulandı.
Iy, Oliver, iy, iy, iy.
Ay, yok gerçek tuvalet. Ya en büyük kabusum gerçekleşti şu anda. Oliver ya, bebek ya. <laughs> Anne.
Ne? Ne yaptım ya ben?
Çiş yaptın.
Ne? Bla bla bla. Ya öyle bir şey. Şunu.
İğrenç ya, ağlayacağım.
Gidiyoruz biz eve.